Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video, hepiniz hoş geldiniz. Videolarımı izlemiyorsunuz. Aşk olsun. Bak bu sincap sizi yer. Bunu içiyor, ne içiyorsun lan? Sana ne? Sus be. Neyse. Ben, ben şu odamın kapısını bir kapatayım. Evet, geldim gençler. Aha, şurada biri gördüm. Katıl. Kart. Çık. Ba bay bay genç. Şimdi bu genci burada gördüm. Genç gel. Aha, tam bir genç ordusu oldu. Dur. Aha, gençler çık çıkmadı. Evet, yes be. <laughs> Neyse. Tıs çık tıs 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 çık tıs tıs çık tıs tıs. Erişmiş. Malt. Öyle. Tövbe bismillah, bu tip ne? A Batman. Batman. Batman man man. Biraz hıçkırıyorum hiç. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lan ondan. <laughs> Kolay. Easy peasy. Şuraya yapıştırıdır. Bu video biraz uzun sürebilir. Bir dakika otuz sekiz saniye lan lan. Daha yeni başladık. Sakin, relax. Aa! Başla lan. Calm down baby. Aa, aa. Öldürür öldürür. Tıkır tıkır tıkır. Let's go baby. Shut the do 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 do. Shut. Abi biraz sıkıcı geldi bana. İzler misiniz? İzleyenler izlesin lütfen. Tövbe. Ya fare başka bilgisayara gitti. <laughs> Anlayanlar anladı. Sen şuraya. Hocam para vermedi, aşk olsun. Aşk olsun, anlamadı. Oyun niye kasıyor Allah aşkına ya? Oyun kasarak izleyeceksiniz.
Video uzun, uzun sürerse sakin olun. Relax. Oyun biraz uzun sürebilir. Come on baby, ne yapıyorsun? Anne ne yapıyorsun? Adam Tycoon kırıyor. Tycoon diyor, Tycoon, Tycoon. Buraya bir tane senden koyacağım, yükseltemiyorum. Aha. Yuh diyecektim. Ne görünmezler gelince sıçtım abi. Hıçkırma. Benim en sevmediğim şeylerden biri hıçkırmak. O da videoya tuttu. Hayır ya. Keşke videoya başlamadan sıçsaydım iki bardak. Aşk olsun alamadım taş gibi kalbim oldu baş. Hocam ben vardım kapıldım. Girmek istiyorum. Bu videoda da <laughs> ya oyun bulamıyorum. Neye gireceğimi bilemiyorum ya. Sö- söylenmeyin o yüzden. <laughs> İşte benim paralel hesabım şu. Dur. Oyuna gireyim öyle göstereyim. Başkası olmadı. Alamadı taş gibi kalbim oldu ya. Açıl karnına. F on birden çık. Hani sayfaya gir. Oyun şurada. Burada oyun. Bakın bu. Nurullah Aga otuz sekiz abimin hesabı benim değil. Benim adım Nurullah değil. Benim adım Furki. Furkan yaptı. Bu oyuna yeni başlamıyorum. E, e, neydi? Şey hesabımda, Nurullah Aga otuz sekiz hesabımda bu oyunda öyle bir iyiyim ki hep hepinize bir övünmek gibi olmasın ama hepinize bin basarım. Şu bıçaklardan var. Robux hesabım. Victory mi? Tövbe bu sapık. Çık. At kafası. At kafası. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Başkası namazı taş. Bakın bu parmağın <laughs> müsait bir yerinize tövbe. O, ben kendime yapayım. Ben esnetik de <laughs> parmağı esnetiklik yaptıracağım. Oğlum senin bıçağın güzelmiş. Bu bıçaktan var Nurullah Aga otuz sekizde. Neden güzel dedim ki? Bundan da var bu. Neydi lan onun adı? Lager mıydı? Adamın adı ne? Nugget. <laughs> Tövbesi yazdım. Bismillahirrahmanirrahim. Katil mi? Katil katil. Ha! O gıcık oluyor. Bu oyunu shift lock'ta oynarsanız daha iyi olur.
Yum- yumurtaları daha iyi şey yapabilirsiniz. Gizli olan. Kesin şu. Benden demesi. Bence o değil. <laughs> Ama o. Ya o değil ama o bana göre. Bak kesin o. Biri de vıcı vıcı diye ses geldi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi de çok iyi de. altı dakika ne ara oldu? Aa bak ben dedim. Ben ne dedim? O, o, o dedim. Ben dedim gençler, ben dedim. Vurdu lan. Allah. Dur. Girme neydi? beş. Vaa! Tövbe estağfurullah. Çık la. Bakayım. Hmm. Hmm. Bu yumurtanın hepsi var bende. Nurla hesabından, Nurla Hakkı hesabından. <laughs> Ya mikrofona bağıracaktım, olmadı ya. Hıçkırdım. Gençler, yirmi üç Nisan'da bir zeybek oynuyor. Bakın bu var ya, televizyonda Boralo videosu çıkmayınca anlık. <laughs> Boralo izleyenler var mı? Ben Boralo'nun fanıyım. Baş. Tövbe bismillah. Biu. Ah. Ben Nurla Hakkı hesabında hep direkten murder oluyorum. Niye çıkamıyorum? Açık. Çıktım dedim, çıkamadım ya. Sen oraya saklandığına göre. <laughs> Ne alakası? Oh. A murder. Murderler hep üstte çıkar. Ben üstteyim yani ben. Taş gibi kalayım ben de. Aa, kimsin oğlum sen? Ödüm koptu. Ödüm koptu. Aa! Yeter be. Tenge tenge yaparım seni bak. <gasps> Ne alakası varsa. Olanı. Hocam çocuk var mı? Adam bitirdi mi? Aya F K. Ayak. Çok şey kaldı.
Ona bakacağım. Ben de elitim Nurullah Agat hesabında. Elit belit, elit dedikodu var var var. Şu, şunlar değişik ama bunlar. Şu en e, goldenlar var bende. Var. Elit de var. Bu da var. Var, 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 var. Var, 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 yok, var, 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 var. Sayamadım. <laughs> Hadi be. Ah! Ah! Ah be. Uy uy. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ben niye dışarı başladım? Uy. Sen at kafası çık git ya. Atsın sen bir kez. Hepimiz <laughs> aynısı. Uy. Ah. Çok güzel yapmıştın. İzle. Bu ne lan, toksit mi diyor, ne diyor? Noob, noob bu. Spam boşluk tuşuna basıyor. Noob bu. Noob. Noob'lar spam tuşuna basar. Öl. Öl lan. <laughs> Şerif niye öyle ya? Bunun şapkası çok güzelmiş. Baş gibi. Oğlum sen atlardan ne çektiğin vardı ki at. Başkasının Z- Zeyno. <laughs> Aya pes ya. Takasi. Dayak. Aa çok güzel bir şey yapmış. Ben de o silahı takmıyorum. Takmıyorum. Nurullah hesabına. Oy. Takasi. Tak. Tokat. Evelovi. Evelovi kim? Marcus. Marcus girdi. Marcus girdi. Glitch şeyle. Tüpüyle. Var. <laughs> Ben de yani bu, neredeyse bütün goldenlar var. Senin kafanı bak. Şu an Nurullah hesabında bin Robux'um var. Hocam burada burada şurada. Ben ne dedim? Ben ne dedim?
on bir dakika elli dokuz saniye. Murder olana kadar bitmeyecek bu video. Oh, oh. Murder'da çok iyi oynarım. Haberiniz olsun. Sonra ağlamayın gençler. Kanala abone olun. Aa! Like atın bak. Roblox videolarını hiç likelamıyorum. Valla sizi gebertirim. Gebertmem. Siz beni gebertirsiniz. Özür dilerim. Tavşacık, dövücücük. Efendim, senin videonu çekeyim mi? Ne videosu? Hadi. Dakika on iki, şans on iki. Şuraya. Buraya hiç giremiyorum bak. Maşallah. Zaten giremiyorum. Yukarıda za a a. Ben niye za dediysem ben öleceğim. O yüzden za dedim tabii. Ben za demeyi severim. Aa, korktum lan. Çık git be adam. Hepinize selam arkadaşlar. Dur şöyle. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Mehmet. Ben de Kali. Benim oyuncum bu. Kali'nin oyuncusu bu. Senin oyuncun daha kötü, ben kadar. Hanım seninki yemek yemeye yemeye adam olmuş. Korktum lan. Kim ketel? Ben o attan korkuyorum. O attan korkuyorum. At niye bize vurmuyor? At. At tilki verse at. Tilki verse at. Bana ne? Tilki verse at yedim. Bana ne, bana ne, bana ne? Abi sana ne olmuş? Tilki verse at. Aha orada yumurta var. Beyin bakın. Benim beynime niye? Oğlum. Şor. Kör at. Kör. Körsün oğlum.
Uy. Yumurtadan ölünce para oldu. O alan yumurta cenneti. Yumurta da dolu. Yumurta niye doluyorsun? Kesin Şerif öldü. Şerif olmamış keşke ölseydi ama. Aa, atı kafesi gel buraya. Atı kafası gel. Küçük. Küçük atı kafası. Uy. Atlamadım da geçtim bu arada at kafası, sen ne yapıyorsun? Attık za. Easy peasy. Easy peasy. Durun lan. Easy noob. Ha. Gıp bıp bıp bıp. Oğlum al, oyuncu sandım seni. Benim beynimi ya, o nasıl oyuncu sanıyorum ben? Abi ben de bilmiyorum vallahi ya. Bak dişim çok güzel değil mi? Hmm, diye duruyor. Senin dişini ben ta geleceğini geçmişim. <laughs> Bir bakalım. Kolyen güzel mi? <laughs> Hadi oğlum. Ah. Bu elden sonra bir tane daha el var. Onu da atak bitsin artık. Çok uzamasın. Ya sen kimsin oğlum? Kapanı. Uy. Onu herkes yapar. <coughs> Kendime laf sokuyorum. Ben tam bir deliyim, deliyim, deli, deli. Annemi sikeyim. Para bilmem, para karışımı kumurta. Kesin katil gene. Noob gibi orta. Aa, katili gördüm. Katili gördüm. Bir daha onun yanına gelme. Kadar basit. Burada katil. Ben bir tane yumurtayı tam burada görmüştüm. Lan gir. Girsene ha. Şu bu. <gasps> Bir. O aslında ben Brawl Stars videosu çekecektim. Ama olmadı. Olmadı, evet. Brawl Stars videosu olmadı. Olmadı. Brawl Stars videosu olmadı. Olmadı. Telefondan oynayacaktım çünkü onu ayarlaması çok sürerdi. O yüzden çekmedim. Çekmedim. Para var mı? Bir şey var mı? Para para. Şurada vardır. Ben burası. Benim yerim arkadaşlar. Adat oldu.
Ee, oha ya. Kimse mi görmüyor bunu? Onu al sana bin lira. Al onu bin lira. Al onu sıfır lira. Bir fucked up. Gel. Ah. Oo. Ah. Yes. Allah. Allah ha ha. Nüp. Nüp. Bebe. Nüp bebesi, çikolata bebesi. Yes be. Bıçak da aldık var ya. Yes boy. Tak şöyle. Bu elde atam bitsin. Çok uzun sürdü çünkü. Yeter yani, çok uzun sürdü. Bu kadar uzun sürmesi çok ayıp. Ayıp ayıp. Bana göre ayıp ayıp. Lan silahını, lan silahını değiştiriyor. Bakın. Bak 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 bak. <laughs> Hadi. Çıkıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Yani bu kadardı. Keşke biraz daha çekseydik. Keşke. Ama olmaz çünkü çok sürdü. Bu videomuz da bu kadardı. Haydi bay bay gençler.